Yeniden başlamak gerçekten çok zor. Bir kişi bizi isteyerek terk etse bile hala o kapıyı tamamen kapatamayan ve güçsüz olan kişiler olarak kalırız. Kapıyı aralanmış tutmayı tercih ederiz. Çünkü o kişinin geri dönüp kapıyı açmasını bekleriz. Ama bu her zaman gerçekleşmez. Bir mucize bekleriz. Ama biliriz ki bu arzumuz gerçek olmayacaktır. Hayatından çıkan kişi görevini tamamlamıştır. Bu yüzden ona teşekkür et ve yeniden başla. Arkana bakmaktan vazgeç. Dön ve yoluna devam et. Her birey arkasına bakmak için harcadığı her anın ileriye bakmak için kaybedilmiş bir fırsat olduğunu anlamalıdır. İleriye baktığımızda beklentilerimizi karşılayacak bir fırsat buluruz. Çoğu zaman hayatımızdan ayrılan kişinin geri dönme niyeti yoktur. Bu nedenle günlerimizi sakince geçirirken ileriye bakmak yerine hayatımızı askıya alarak gereksiz ızdıraplarla kendimizi acı çektiririz. İnsanların iradesini kontrol etmenin mümkün olmadığını ve hatta bu seçeneğe sahip olsak bile onu kullanmanın büyük bir hata olacağını anlamalıyız. Gerçekte yalnızca başka bir yerde olmak isteyen birinin zamanını paylaşarak tamamen hayal edilmiş bir hayatta yaşarız. Eğer birisi hayatımızdan ayrılmaya karar verirse bu bizim için gerekli olmadığı anlamına gelir. Gerçekten bizi sevenler varlığımızdan asla vazgeçmezler. Çünkü bizi kaybetme korkusu olan herhangi bir zorluk karşısında yıkılmazlar. O yüzden ne olursa olsun şükret ve yeniden başlamak için fırsat yarat. Sayfayı çevir ve hikayeni yeniden yaz. Sana bahşedilen deneyimler için her zaman teşekkür etmeyi unutma. İyi ya da kötü olsun seni daha bilge bir insan haline getirecek bir hikayesi vardı. Derslerini iyi öğren ve öğretilen dersleri uygulamaya çalış. Böylece gelecekte aynı hataları tekrarlamaktan kaçınırsın. İnsanları kovalamaktan ve kendine değer vermemekten vazgeç. Kendini asla hafife alma ve mutlu olmaya çalışmayı asla bırakma. Şimdi gözlerini aç, kollarını sıva ve yoluna devam et. Hayatının en güzel bölümü başlamak üzere.